Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yengeç burçlarını ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşları sekiz ile on dört Mart iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz sevgili yengeç burçları. Çok güzel bir e, şans, fırsat kapınızı çalacak bu hafta iş hayatınızda. Çok güzel bir mahkemelik durumlarınız varsa arkadaşlar bu hafta çok güzel bir takım gelişmeler olacak. İşinizde e, ve mucize gibi olacak. Yani hiç beklemediğiniz bir takım gelişmeler olabilir bu mahkemeyle alakalı. Ben iş hayatınızı başladım bile söylemeye, oradan devam edeceğim. Gerçekten şu adalet kartı e, mahkemeyle alakalı işlerinizin bu hafta eğer ara duruşmaysa ya da sonuçlanacağı bir mahkeme ise çok güzel lehinize gelişecek olayların olacağını gösteriyor. Çünkü bu mucize kartıdır. Gerçekten hiç beklemediğimiz bir fırsatın, hiç beklemediğimiz bir şeylerin gerçekleşeceğini gösterir. Ve bu adalet kartıyla da çıktığına göre çok güzel bir takım gelişmeler olacak sevgili arkadaşlar. Ve bu gelişmelerde şöyle söyleyeyim, emek verdiğiniz, gerçekten emek verdiğiniz bir işiniz varsa, hakkınız yendiyse, işten çıkarıldıysanız, paranız ödenmediyse, e, bu tarzda emeğinizin karşılığını alamadan e, bir takım gelişmeler oldu ve onun üzerine mahkeme açtıysanız sevgili arkadaşlar, bu mahkemeyle alakalı çok güzel sonuçlar olacak bu hafta. Bunun dışında İş hayatınızda sevgili arkadaşlar, şimdi mahkemesi olmayan arkadaşlar için e, genel olarak bu hafta yoğun çalışacağınız, emek vereceğiniz, canla başla çalışacağınız bir hafta sizi bekliyor. Ama aynı zamanda şu mucize kartı kupası sizin için de geçerli. Çok güzel bir takım gelişmeler yaşayacaksınız işinizle alakalı. Belki de iş arıyorsunuz. E, işiniz varsa zaten dediğim gibi güzel bir takım gelişmeler olacak iş hayatınızda. Onu size söyleyeyim ve adalet kartını da sizde şu şekilde yorumlayayım. Muhtemelen e, hak ettiklerinizi, gerçekten hakkınız olan şeyler size bu hafta verilecek. E, göz ardı edilmediğini göreceksiniz. E, takdiri, e, takdir alabilirsiniz ya da bir şeylerde ön plana çıkarılacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve böyle adil davranıldığı için de bu sizin çok hoşunuza gidecek. Eğer iş arıyordunuzsa sevgili arkadaşlar, bu canla başla iş arama olarak çıktıysa karşımıza, sizlerin de karşısına çok güzel bir iş olanağı, fırsatı çıkacak ve bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü sizin hakkınıza hayırlı olan ve gerçekten mutlu olacağınız güzel bir iştir bu. Bu kart bize bunu söyler.
Peki aynı zamanda o adalet kartı da bu durumda hak ettiğinizi bulacağınızı gösterir sevgili arkadaşlar. İlahi adaletin tecelli edeceğini ve e, hakkınız olan daha güzel, eğer çıktığınız işinizden memnun değildinizse, olumsuzluklar yaşamıştıysanız şu an bu işle gerçekten hak ettiğinizi, e, hak ettiklerinize sahip olacağınız bir iş olduğunu da gösterir bu bize. Peki şimdi gelelim sizin e, aşk hayatınıza. Şimdi bir bölümünüz sevgili arkadaşlar. E, ilişkinizi bitirmeye karar verebilirsiniz arkadaşlar. Yeni başlangıçlar yapacaksınız çünkü. Ve artık şöyle oturuyorsunuz tahtınızda. Kılıcınız elinizde. Gayet keskin, net. Karşı tarafın yani doğru düzgün konuşmasına bile izin vermiyorsunuz. Konuşsa bile dinlemiyorsunuz. Çünkü kafanızda artık ikna olmayacağınız şekilde net fikirler var. Kafanızda ilişkinizi bitirmişsiniz ve bunu karşı tarafa söyleyip tamamıyla bitiriyorsunuz ve yeni başlangıçlara doğru ilerliyorsunuz, yeni hayatınıza doğru. Peki bu sizin için olumlu mudur? Evet, çünkü gayet güçlüsünüz. Güç kartıdır bu sevgili arkadaşlar ve bu tavrınızla da e, gücünüzü toplayacağınızı ve demek ki doğru bir karar veriyor olduğunuzu gösterir bu kart bize. Aynı zamanda ilişkisi olmayan arkadaşlar, e, ha şunu da söyleyeyim. E, şu an bu söyleyeceğim zaten ilişkisi olup da ayrılmayıp e, devam edenler için geçerli olacak bir açılım. Çünkü ama aynı zamanda da dediğim gibi sizin hanenizi paylaştığınız kişilerle alakalıdır bu. Şimdi söyleyeceğim de iki grubu da e, kapsıyor. Sizlerse arkadaşlar e, karşı tarafa, hane içinde bulunan insanlara ya da insanlardan bir tanesine karşı bu hafta keskin, net bir şekilde artık tavrınızı ortaya koyacaksınız. Artık kılıcınız elinizde, kesinlikle alttan almayacaksınız. Hatır gönülde tamamdır, bitti diyeceksiniz ve net bir şekilde fikrinizi söyleyeceksiniz. Ama karşı tarafı gerçekten artık dinlemeyeceksiniz ve e, çok net olacaksınız. Ve bazı durumları e, bitirip yeni bir şeylere artık başlayacaksınız. Yani şu şekil ve güç sizden yana olacak sevgili arkadaşlar. Güçlü olan taraf da siz olacaksınız. Ve bu bitireceğiniz her konu neyse hani e, karşı çıkma olaraktır bu. Artık ben bunu yapmayacağım ya da ben bunu istemiyorum, yapmayacağım ya da ben buraya gideceğim. Hani bana engel olamayacaksın tarzında. Yani böyle net yeni bir dönemi sanki başlatacaksınız arkadaşlar. Yani bu öyle bir e, durumu bize gösteriyor.
Ve bu yeni sizin için başlayacak olan dönem bitireceğiniz dönemden çok daha iyi bir dönem olacak. En azından e, gücünüzü toparlayacağınız ve cidden kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir şey olacak. Yani bu hafta biraz e, mücadele demeyeyim ama e, duygusal hayatınızda bir takım artık şeyleri, e, konuları ele alıp artık resti çekeceğiniz ve yeni bir şeyleri başlatacağınız bir hafta olacak sevgili arkadaşlar. Peki sağlığınız? Sağlıkta doğaldır ki böyle bir resti çektiğiniz zaman karşı taraftan elbette e, tepki gelecektir, karşı koyma gelecektir. Kimse hemen hadi tamam demeyecektir. Bu da sizi biraz yıpratabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü alanınızı gerçekten netleştirmek, artık e, yeter demek ve karşı taraftan da bir karşılık aldığınız zaman doğaldır ki moralen biraz e, sıkıntı yaşarız. Burada görünen de o ama yılmıyorsunuz. Ciddi bir sıkıntı yok sevgili arkadaşlar. Sadece bir can sıkıntısı, yani bu tarzda bir iç sıkılması yaşayacaksınız. Çünkü bolluk bereket sizden yana sevgili arkadaşlar ve çok güzel haberler, müjdeli haberler de var. Eğer e, sağlıkla alakalı bir takım sıkıntılarınız vardıysa sevgili arkadaşlar, geçmişten gelen ya da e, şimdi geçmişten gelen vardıysa onunla alakalı güzel bir takım gelişmeler var bu hafta. Çok güzel haberler alacaksınız. Tedaviniz güzel devam edecek. Bazılarınız için bu hafta bir şey çıkabilir. Küçük bir şey çıktığı gibi bir rahatsızlık zaten bu hafta içerisinde de sonlanıp e, tekrardan yok olup gidecek arkadaşlar. Onun dışında bu hafta herhangi başka bir sıkıntınız yok. Bir sağlık sıkıntısı görünmüyor. Gerçekten e, böyle baktığımda güzel. Şimdi belirleyici kartlarınızı yorumlamadım. Genelde ilk ondan başlıyorum ama bu sefer ters oldu. Şunu söyleyeyim. Belirleyici kartınız da zaten çok güzel sevgili arkadaşlar. İmparator kartı çıktı. Ee, İmparator kartı da bize devletle alakalı konuları gösterir. Ve sizin iş hayatınızda da mahkeme çıkmıştı. Devletle alakalı bir takım mevzular bu hafta sizi meşgul edebilir. Bir bölümünüzü sevgili arkadaşlar. Ve burada da zaten yine parayla, işle alakalı bir konu çıktı. E, desteklediği kart da gerçekten iş alanınızda, işle alakalı bir konuda bu hafta devletten güzel bir e, sonuç alabilirsiniz. Güzel bir takım gelişmeler duyabilirsiniz. Artı parasal olarak da bir rahatlama olacak sevgili arkadaşlar. Bir para yardımı ya da bir e, ek bir para, bir şey gelecek sevgili arkadaşlar bu hafta.
Diğer e, türlü ise bu bir diğer anlamı da bize İmparator kartı, babayı ya da baba gibi e, aile büyüklerinden otoriter ama otorite sahibi olan bir kişinin e, etkili olacağını bu hafta gösterir. Onunla alakalı bir takım konular ortaya gelebilir sevgili arkadaşlar. Onunla ilgili hatta bir takım yeni adımlar, böyle küçük küçük de olsa bir şeylere başlayabilirsiniz. Onlarla alakalı bir takım e, adımlar atılabilir bu hafta. Yardım da görebilirsiniz yalnız parasal olarak, onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Genel olarak baktığımda güzel çıktı. Aslında daha çok e, işteki müjdeli haber asıl damgayı vuracak gibi bu hafta size sevgili yengeç burçları. Evet, önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor? Onu da diğer videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.